Değerli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Belçika hükümeti dün itibariyle, sizlere de duyurmuştum, dün itibariyle Türkiye'den Belçika'ya gelenlere on dört günlük karantina uygulamasını başlatmıştı. Daha önceden de vardı ama başlamamıştı. Bunu defalarca ifade ettik. Daha önceden, yani dünden önce karantina sürecine dahil olmayan vatandaşların nasıl karantinaya alınacağına yönelik şu anda hükümet bir takım çalışmalar yapılıyor ve yaklaşık kırk beş bin civarında vatandaşımızın bu durumdan etkileneceği ifade ediliyor. Bir diğer konu değerli arkadaşlar, Belçika Dışişleri Bakanlığı e, kırmızı listeyi güncelledi, turuncu listeyi güncelledi, yeşil listeyi de güncelledi. E, baktığımız zaman dün duyuru yapmıştık. Dün e, yapmış olduğumuz duyuruda Bulgaristan'a, Bulgaristan'dan Belçika'ya gidiş gelişlerde bir problem olmayacağını ifade etmiştim. Ama bugün itibariyle e, maalesef artan vakalardan dolayı Bulgaristan, Hırvatistan, e, Lüksemburg, Romanya gibi ülkelerin e, turuncu listeye alındığını ifade etmek istiyorum. Yani bu da şunu e, bizlere gösterebilir. E, Bulgaristan, Hırvatistan, Lüksemburg, Romanya gibi ülkelerden Belçika'ya geldiğimizde karantina süreci ya da test istenebilir. Bunu daha tam detaylandıramadık ama ben bunun üzerinde araştırmalar yapıyorum. İkinci bir duyuru yapabilirim. Her halükarda Bulgaristan'dan Belçika'ya gelecek vatandaşlarımız mutlaka ve mutlaka test yaptırmaları gerekir. E, test yaptırırsanız e, bir sıkıntı olmayabilir ama yine de yine de sizler e, güncellemeleri takip edin. Belçika Dışişleri Bakanlığı'nın internet sitesinde bu veriler zaten yer alıyor. Girip bakabilirsiniz. E, bunu da sizlere ifade etmek istedim. Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.